Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Afdalus salatu ve ekmelut teslim ala seyyidina Muhammedin meb'usi rahmeten lil alamin ve ala alihi ve sahabetihi ve ehli beytihi ecmaîn. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve en yekâdû keferû leyuzliqûneke bi absârihim lemma semi'u zikra ve yekulûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el aynu hakkun ve lev kâne şey'un sâbekal kadera lesebekathu'l aynu. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Emma ba'd, kıymetli hazırun, değerli kardeşlerim, Cenab-ı Rabbil Alemin okuduğum ayet-i celile-i cemilede mealen şöyle buyuruyor. Ve en yekâlu'llezîne keferû. Kafirler kuşkusuz yakın oldular. Leyuzlikûneke bi absârihim. Gözleriyle seni devirmeye. Lemma semi'u zikra, Kur'an'ı işitince. Ve yekulûne, ve dediler, innehu lemecnûn. Bu delirmiş. Haşa. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Bu Kur'an ancak ve ancak alemlere bir vaaz olarak indirilmiştir. Sadece insanlığa değil, evet yine sadece alemi can, cinler alemine değil, bütün varlık alemine <clears throat> vaaz olarak indirilmiştir Kur'an. Şimdi aziz kardeşlerim, bu okuduğum ayeti celile-i cemile zannediyorum aşina olduğunuz, duyduğunuz bir ayettir. Burada Rabbül Alemin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme isabet ettirilmek istenen bir nazardan bahsediyor. Ama ilahi inayetle bu nazar bertaraf edilmiştir. Nazar, yani gözle kişiyi etkileme, temelinde hasedin bulunduğu, haddi zatında çok ama çok tehlikeli olan ve hepimizin karşı karşıya kaldığımız doğal tabii hayatımızın seyrinde her zaman başımızın belası olabilecek çok önemli bir tehlikedir. Bazen mala isabet eder, Bazen cana isabet eder. Hasılı insanın bir şekilde isteyerek veya istemeden haset etmesi neticesinde göz kanalıyla karşı tarafa isabet eden ve hatta neticesi ölümcül bile olabilecek kadar tehlikeli bir hastalık türüdür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aynı göz isabet etmesiyle alakalı bizleri hassasiyetle ikaz buyurmuşlardır. Bir hadisi şeriflerinde innel ayne la tudkhilur raculel kabra vel cemelel kidra. Göz öyle tehlikeli bir şeydir ki kişiyi kabre sokar, deveyi de kazana. Yani helak edecek kadar etkili olabilir. Bazen seyri düşük, bazen kuvvetli, ya ölümcül olabiliyor. Ama insanlar göz ile oluşan etkinin nedenli tesirli olduğunu bilemedikleri için çözümünde çoğu kez aciz kalıyorlar. Bugün tıp alemi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin tıpla alakalı ortaya koymuş olduğu mucizevi çarelerden yoksun olduğu için çoğu kez bakıyorsunuz akıbeti felaket olabiliyor tedavi şekillerinin. Şu anda doktorların uyguladığı ilaçların çoğunun, hatta tamamının yan etkisinden bahsediliyor. Ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin tababet bağlamında insan bedeni için, insan bedenine isabet eden hastalıkların tedavisiyle alakalı ortaya koymuş olduğu metodun asla yan etkisi diye bir şey yoktur. Ama bizler maalesef ki birçok hakikatten mahrum kaldığımız gibi tıbbı nebeviden de mahrum kaldığımız aşikardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar: El ilmu ilman, ilmul edyan ve ilmul ebdan. İlim, yani değerli ilim demektir. İkiye ayrılır. Bunların birincisi dini ilimlerdir. İtikat ve fıkıhla alakalı hayatımızı yönlendiren, şekillendiren ilimlerdir. Diğeri ise bedenimizin sıhhatini sağlayan ilimlerdir. Başka bir ifadeyle birisi ruhumuzla alakalı olan ilimler, öbürü ise bedenimizle alakalı olan ilimlerdir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sadece bizim ruhumuzun tedavisiyle ilgilenmedi, aynı zamanda bedenimizin tedavisini de bizlere göstermiştir. Şu vefat eden şahısların çoğunun nazardan öldüğünü söylesek belki de hata etmeyiz. Kaybedilen mallar, Yitirilen canların çoğunun temelinde nazar isabet etmesi vardır desek, hata etmiş olmayız. Ama bugün tamamen maddeye iman etmiş olan zümreye gelince, adları profesör de olsa, ne olursa olsun, evet bunları anlamaktan acizdirler. Şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin konuyla alakalı bazı hassasiyetlerinden sizlere bahsedeceğim. Bazen canımıza isabet ediyor, bazen malımıza isabet eder, bazen bedenimize isabet eder, bazen ruhumuza isabet eder, yaşantımızı etkiler, ailemizi etkiler, evet işlerimizi etkiler, hayatımızı ve istikbalimizi etkileyecek çok tesirli bir hastalıktır göz isabet etmesi. Esasen bu göz isabet etmesi, göz kanalıyla kişiye isabet eden hastalığın temelinde ruhsal bir iletişim vardır. Ruhsal bir iletişim. Yani ne demek istiyorum? İlla bu göz ile isabet edecek hastalığın oluşabilmesi için kişinin böyle sana fiziki olarak bakması da gerekmez. En etkilisi budur yalnız. En etkilisi bu olmakla beraber illa böyle fiziki bir karşı karşıya duruş da şart değildir. Bazen bir düşünceyle, yani ruhunuzu oraya odaklamak suretiyle bu olay gerçekleşir. Bazen hayal edersiniz, bu şekilde oluşur. Bazen gıyabında konuşur, onu düşünür, ona odaklanır, bu şekilde oluşur. Yani birçok kanalı vardır. Sizden, sizin sahibi olduğunuz bir nimetten, size ait olan bir şeyden, güzellikten gıyaben haset duygularıyla bahseden birileri olur. Ama orada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya koyduğu reçeteyi de uygulamaz. Tamamen kalbi haset duygularıyla dolu olduğu için o reçeteyi tatbik etme gibi bir eğilimi de olmadığı için direkt olarak sizi ağır bir tehlikenin içerisine düçar eder. Bazen dediğimiz gibi canınızdan olursunuz, bazen evladınızdan olabilirsiniz yahut bunlara bir zarar isabet eder, neslinize zarar isabet eder, nefsinize isabet edebilir, malınıza isabet edebilir, ticaretinize isabet eder, hayatınızı etkiler, etkiler de etkiler. Şunu burada ifade etmek istiyorum ki, nazarla isabet eden hastalığın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya koymuş olduğu yolların dışında pek bir reçetesi yoktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kesin reçeteler ortaya koymuş, bu reçeteler uygulanacak. Yani bu reçeteler uygulanmadığı takdirde nazar isabet eder, götürür yani seni. Ya topal bırakacak, ya senin icabında ticaretini aksatacak, işlerini sekteye uğratacak, Olacak da olacak. Birçok şey felaket peşinden gelebilir. Burada her şeyde olduğu gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi yegane mukteden bih olarak, yani yegane rehber olarak kabul edip hayatımıza tatbikten gayri bir seçenek gözükmemektedir. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu hepimizin bildiği ve Muavvezeteyn diye ulemanın ifade ettiği iki sure vardır. Birincisi Falak suresi, ikincisi Nas suresi. Bunlar hasetten kaynaklanan ve haset sebebiyle işte nazar tarikiyle isabet eden hastalıkların tedavisi için indirilmiştir. Kul e'ûzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâthâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hased. Bak orada Allah Celle Celaluhu haset edenin hasedinin şerrinden sana sığınırım de diye başta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bütün insanlığa emir buyuruyor. Ve min şerri hasidin izâ hasede. Nazarın da temelinde işte böyle bir haset duygusu vardır. Şimdi bakın aziz kardeşlerim, bu haset çok büyük bir beladır. El hasedu ye'kulul hasenati kema ye'kulun narul hatabe. Haset öyle tehlikeli bir hastalıktır ki hasenatı durup dururken, sevap amellerini durup dururken bitirir. Aynen ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi böyle tehlikeli bir şeydir. Ama insan haset duygusundan yekten tamamıyla kurtulma imkanına ancak sağlam bir tekke terbiyesiyle kavuşabilir. Sağlam bir tekke terbiyesiyle, manevi arınmayla bu güzel haslete sahip olunabiliyor. Bazen istem dışı gönülde haset duygusu olur da bundan dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu tehlikeyi dikkate alarak bu nazar isabet etme tehlikesinden sonra bu durumla karşı karşıya kalan kişinin maşallah, barakallah, Allahümme barik li fihi, maşallah la kuvvete illa billah şeklinde bazı özel engellemeler, yani nazarı engelleyici ya da isabet eden nazarı kaldırıcı dualar tavsiye buyurmuşlardır. Oraya da inşallah geleceğiz. Hayatımızın önemli bir parçası ama bilenimiz yoktur. Neden isabet etti? Niye böyle bir durum oldu? Niye böyle bir aksilikle karşılaştık? Bunu teşhis edebilecek firaset ve basiret sahibi olanlarımızın sayısı azdır. Şimdi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dersimin başında okuduğum hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki el aynu hakkun. Göz isabet etmesi ve göz ile oluşan tesir haktır. Yıkar götürür yani. Öldürür de hatta. Yani o tesirin gücüyle alakalı olan bir mevzudur. Götürür. وَلَوْ كَانَ شَيْءٌ سَابَقَ الْقَدَرَ لَسَبَقَتْهُ الْعَيْنُ. Eğer kaderde bir kişinin ölümü yahut bir malın telefi yahut bir hastalığın ortaya çıkması, bir bela musibet var ise o göz isabet etmesi dediğimiz olay cereyan eder ve olan olur, kişi de gider. Kişi de gider. Diyeceksiniz ki burada bir hak hukuk meselesi var mıdır? Elbette ki vardır. Yani İslam dışı senin gözünden veya ruhundan kaynaklanan, kalbinden, düşüncenden, hayalinden kaynaklanan zararlar. Yani ruhun temasından bahsediyorum sizlere aziz kardeşlerim. Şimdi ruh ruh ile temasa geçiyor ve onda nice değişimlere sebebiyet veriyor. Ama öbür taraftan bakıyorsunuz icabında derler ki tarikat denilen bir şey yoktur. Rabıta denilen bir şey yok. Rabıta fuzuli bir şeydir. Rabıta muazzam bir etkileşim kanalıdır. Rabıta odaklanılan şey ile muazzam bir etkileşme kanalıdır. Bakın burada nazardan bahsediyoruz. Ayın isabet etmesinden bahsediyoruz. Nazar ayın, göz demektir ayın. Şimdi illa hani biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi şu gözün görmesi gerekmez. Kalbin gözünün görmesi, kalbin odaklanması, hayal etmek ve gıyabında konuşmak, ondan bahsetmek. Hasılı yani iki tane ruhun böyle birbiriyle temas kurabileceği bir zemin oluşturmaktan bahsediliyor. Bu oluştuğu zaman direkt olarak etkileşim vuku bulur. İşte Rabıta-i Aliye dediğimiz şey de budur. Allah'ımızı, Rabbimizi Celle Celaluhu bakın düşünüyoruz. Hayalimizi oraya odaklıyoruz. Rabbimizin nurundan istifade edebilmek için, evliyanın nurundan, güzelliğinden istifade etmenin de bir kanalıdır bu. Aynı zamanda başka ruhları etkilemenin de bir yoludur. An Ayşe radıyallahu teala anha galet kâne sallallahu aleyhi ve selleme ye'murul ayne feyetevaddau thumme yagtesilu minhul ma'in. Ayşe validemiz diyor ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde bazıları başkalarına evet nazar dediğimiz, göz değmesi dediğimiz olayı gerçekleştirir ve ayan beyan da belli olurdu. Böyle bir durumda nazarı isabet eden kişiye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir abdest almasını emreder. Sonra da o Abdest alınan suyun muhafaza edilmesini ister. Abdest bittikten sonra da göz isabet eden kişinin başından aşağıya dökülmesini emrederlerdi. Yani bu isabet eden nazarın bertaraf olmasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadis-i şeriflerde ifade edildiği şekliyle bir çözüm yoludur. Sahabe-i kiram işin tam kaynağındaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların gören gözü, tutan eli, işiten kulağı, her şeyiydi. Ve ayan beyan zaten Resulullah'ın döneminde sallallahu aleyhi ve sellem yaşayan bir Kur'an vardı. Yaşayan bir İslam vardı. Tatbiki mümkün, tatbik edilen, yaşayan diri diri bir İslam'dan bahsediyoruz yani. Orada o mübarek insanlar dini hayatlarını dünyevi hayatlarından ayrı saymıyorlardı ki. Her zaman söylüyoruz. Dini mübini İslam bize tek taraflı bir saadet vaat etmiyor. Bize Allah'ımız Rabbimiz Celle Celaluhu öyle muazzam bir din verdi ki bütün yaşam sırrımız buradadır. Dünyanın güzelliği de burada, ahiretin güzelliği de burada. Ama biz güzellik denince başka bir şeyi anlıyoruz. Olay burada kopuyor aslında. Dünya saadeti de burada, ahiret ukba saadeti de burada. Dolayısıyla Efendimiz Müslümanlar, müminler için her şeydi. Ve Efendimiz hayatın tam merkezindeydi. Ve bakın biraz evvel de ifade ettiğim şekliyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizim ruhumuzu tedavi ettiği gibi bedenimizi de aynen tedavi etmiştir. Ve bedenin tedavisiyle alakalı sayısız ilaçlar önümüze koymuştur. Ama sırf dindarlık olacak diye ya da birileri nezdinde biraz din düşmanlığı olsun diye bu hiç gündeme getirilmez. İlla böyle elin gavurunun işte ne olduğu belli olmayan ilaçları kullanılacak. Onların tedavi metotları yegane tedavi metodu olarak algılanacak. Allah Resulüne gelince sallallahu aleyhi ve sellem bu gerici bir metot olacak. Ha şu anda bir şekilde elde edilen çalışmalar neticesinde tıbbi bazı bulgular olabilir. Elde var olan ilaçlar vardır. Yani kimyasal da olsa bunlardan bazı faydalar elde ediliyordur. Bunu inkar etmiyoruz. Ama biz asıl değerlerimizi her taraftan bütünüyle kaybettik.